Bugün size Konya'dan Koza Makina, Bernina ve Pfaff bayisi satış arkadaşımın yerini tanıtmaya çalışacağım. Konya'da bulunup makinalardan almak isteyen arkadaşlar Koza Makina. Şöyle yerimizi tarif ediyorum. Kerkük Caddesi. Geliş şu kısımdan yolun tarifini vermek istiyorum. Bu şekilde alışveriş etmek istediğiniz makinalardan almak istediğiniz Pfaff ve Bernina makinasını Koza Makina dünyasından gelip alabilirsiniz. Şimdi içeriye gireceğim ve tek tek makinaları sizlere tanıtmaya çalışacağım.
Tabii değil mi?
Evet, arkadaşımızın
Merhabalar, hoş geldiniz.
hoş bulduk. Şimdi bugün senin makinalarını ve bu güzel dükkanını tanıtımını yapacağım.
Teşekkür ederim.
Evet, bakın şu anda sanayi makinalarını görüyorsunuz. Arkadaşımın yerinde hepsini bulabilirsiniz. Şöyle çok yakından da göstereyim.
Bizde hem sıfır hem ikinci el makineler bulunuyor. Sanayi ve ev tipinde.
Evet, duyduğunuz gibi arkadaşım hem sıfır hem ikinci el makinaları bulabilirsiniz diyor. Gördüğünüz gibi tüm makinaları, istediğiniz her makineyi burada gelip satın alabilirsiniz. Şöyle bakın, etek uçlarını düzenleyici. Şöyle yakından göstereyim. Overlock makinamız.
Overlock B44. Biz Konya Bernina bayisiyiz.
Şöyle.
Ürünlerimiz 2 yıl garanti. Kredi kartına, peşin fiyatına kredi kartına taksit imkanımız var. Ücretsiz eğitimi var.
Evet, duyduğunuz gibi arkadaşım ücretsiz şekilde gelip buradan aldığınızda eğitimini de alabilirsiniz makinaların.
Nakış makineleri B70, sadece nakış makinesi şu şekilde yakından da isterseniz.
Evet. Evet, bu çok güzel bilgisayarlı, gerçekten çok muhteşem işler çıkarıyor. Cetvellerimiz, ütüler, istediğiniz, aradığınız her şeyi makine ile ilgili, dikişle ilgili şöyle tek tek göstereyim. Makineleri yakından daha net görmeniz için yakınlaştırarak gösteriyorum. Hepsini bulabilirsiniz.
Bernette Sevgo 8, Chicago 5, B38.
İsviçre ürünleri.
Evet, makinalarımızın yağları. Evet, makine ile ilgili her türlü makaslarınızı, iğne, sabundan, mezrodan tutun, lastiklerinize kadar her türlü malzemenizi de buradan satın alabilirsiniz.
Bebek battaniyelerimiz de var.
Evet, yedekte koymuş.
Müslin 4 kat. <laughs> Aynen.
<laughs> Evet. Ve makaralarımız, iğneler, iğne numaralarının hepsi, Paff ayakları.
Ayakları.
Şöyle tek tek göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi istediğiniz her malzemeyi gerçekten şu an ben de aldım şu makastan. Şöyle göstereyim. Muhteşem, çok güzel, çok bayıldım. Almak isteyenler hele Konya'da olup gelip yerinden görüp bakıp alabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar. Ben Konya Berna bayisiyim. Ben Pfaff'ın ve Berna'nın eğitmeniyim. Alan kişiye ücretsiz eğitimlerimiz var. Makinesi elinde olup da bilmeyen kişiler için de ayrı özel eğitim veriliyor. Konya'dayız. Setrems Kerkük Caddesi'nde Setrems'in hemen arkasındayım. Setrems mağazasına. Çıkın çıkın gelin, beklerim.
Evet, arkadaşımın yerine gelip hem makinesini alıp hem onunla beraber makinenin işlevinin nasıl olduğunu görerek buradan istediğiniz şekilde bütün makinaları temin edebilirsiniz. Çok güzel de bir şahane kedimiz var. Bakın kendisi oynuyor. O da, onu da çekmeden yapamayacağım. Evet, dediğim gibi Nur'un Dikiş Evi olarak bugün de sizlere burayı tanıtmak istedim. Konya'da bulunup Konya'dan gelip görerek almak isteyenler, internetten almak isteyenler, benim kendi Instagram hesabımda da arkadaşım ekli, bana mesaj atabilirsiniz. Mesajdan da size sayfasını, linkini sizlere atarım. Oradan da kendisine internetten satış olarak da alabilirsiniz. Bununla da ilgili temini var. Dediğim gibi arkadaşıma ulaşıp hem dışarıdan, Konya dışından olup hem Konya içinden olan bütün arkadaşlarım gerçekten muhteşem bu güzel makinaları görerek, tanıyarak, arkadaşımla iletişime geçerek siz de bu makinalardan temin edebilirsiniz. Bugün de sizlere Nur'un Dikiş Evi olarak buradaki bu güzel makinaları ve arkadaşımın bu güzel mağazasını tanıtmak istedim. Beni takip edin.